Ben Savaş Yol Avrasya Engelsiz Yaşam Derneği Başkanı. 4 yıldır başkanlığı sürdürüyorum. Trabzon'da maalesef toplum bilinci olarak çok duyarlı değiliz. Duyarlı olmadığımız için o yüzden kaldırımlara park eden araçlar, bunlarla ilgili çok sıkıntılar yaşıyoruz. Bunun için de Trabzon'u yöneten yerel yöneticilere çok büyük görevler düşüyor. Sorunlarımızdan bazıları belediyeyi, Büyükşehir Belediyesi'ni ilgilendiren sorunlar. İşte otobüslerde görme engelliler için sesli sinyalizasyon sistemlerinin olmaması. Ondan sonra dolmuşlarımız değişmek üzere. Değiştikten sonra sorunlarımız ortadan kalkacak büyük bir ihtimal. Çok eski kaldırımlarımız var, yenilenmemiş, çok eski. Yani kaldırımlarımızın yenilenmesi gerekiyor. Engellilere uygun hale getirilmesi gerekiyor. Ya kusura bakmayın, şu an kaldırımlarımız tabiri nasıl söyleyeyim? Yani ağaçlar, direkler, tabelalar, panolar, çöp kapları ne ararsan var şu anki. Bunların hepsinin değişmesi lazım. Hepsinin yeni kaldırımların yapılması lazım. Bir yerden bir yere giderken esnafın malları, zaten Trabzon'un fiziki altyapısı, kaldırımları çok geniş değil. Herkes bir engelli adayıdır. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Sadece eleştirmeyelim de teşekkürlerimiz de var. Büyükşehir Belediyesi'nin hem Engelsiz Yaşam Akademisi olsun hem tekerlekli sandalyeli teknik servisi olsun bizle beraber hareket ettikleri için, bize sorarak bu işleri yaptıkları için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli olan bir şey de yer sıkıntımız var. Bu yer sıkıntımızın bir an önce çözülmesi lazım. Yani şu an yer sıkıntımızın olduğunu şuradan anlamanız lazım. Bizim yerimiz olsa şu an burada röportaj yapıyor olmazdık. Kendi yerimizde, ofisimizde veya büromuzda röportaj yapar olurduk. Engellilerin kaynaşabilmesi için, sosyalleşebilmesi için bir yere ihtiyacımız var. Buradan hayırseverlere de duyurumuz olsun.